2025 model Toyota Corolla 1.8 motorlu hibrit aracımızın vites seçicisini, vites seçeneklerini ve sürüş modlarına kısaca bir göz atacağız. Aracımızda klasik cins bir vites seçici var. Yani vites kolu var. Şurada yapay deri bir kaplamaya benzer bir şey var. Burada metal bir detay sunmuşlar. Bu kısım yine yapay deriye benzeyen bir yapıya sahip. Burada bir mandalımız var. Toyota körüklü sistemden vazgeçmiyor henüz şimdilik. Bir yandan güzel, asil, ağır bir duruşu var vites kolunun da. Bir yandan da keşke biraz farklılık, yenilik, daha farklı bir dokunuş olsaydı diyor insan. Geçenlerde oğlum bir Ford Focus'tu galiba. Ford Focus'ta. Şurada çok güzel bir döndürmeli kadran vardı. Düğme şeklindeydi vites seçicisi. Çok güzeldi. Güneş de vurmuştu üstüne, ışıl ışıl parlıyordu. Öyle olsaydı şurası daha güzel kullanılabilirdi demedim değil. Benim de hoşuma gitmişti çünkü gördüğümde. Körüklü sistem umarım 2026'da değiştirirler, bir farklılık yaratırlar. Şöyle körüğün içini sıktığımda, şöyle yokladığımda alt kısmını, burada bildiğiniz düz bir demir geliyor elime. Onun dışında aşağıya doğru yokladığımda herhangi bir şey gelmiyor. Klasik vites seçeneklerimiz P, R, N, D ve aracımıza özel brake modu, yani fren modu, motor freni modu. Şurada sürüş modu seçim düğmemiz var. Burada da olur da vites kilitleme sisteminiz bozulursa, aracı boşa almak, çekiciye yüklemek durumunda kalırsanız, vites kilitleme sistemini devre dışı bırakıp vites geçişini sağlamak için kullanabileceğiniz bir acil durum girişi var. Bunu tornavidayla sokup kanırttırdığınızda burası çıkıyor ve içeride bir noktaya temas ettiğinizde kilitlenmiş olan, sıkışmış ya da bozulmuş olan bu vites kolu boşa düşüyor ve aracı çekiciye yüklemek için N moduna alabiliyorsunuz. Boş moda alabiliyorsunuz. Kılavuzda çok güzel bir uyarıda bulunmuşlar. Tornavidayla buraya işlem yaparken tornavidanın ucuna bir bant sarın. Çizmesin, kırmasın, ezmesin diye çok güzel yerinde bir uyarıda bulunmuşlar. Park modumuz. Şu anda park modundayız örneğin. 4 dişimiz dolu. Hibrit bataryada biraz önce şarj etti. Bu şekilde beklemelerde klimamız da açık.
Bu şekilde park modunda beklerken hibrit sistemden güç alıyor. Gerektiğinde şarja başlıyor. Geri vites modu. Geri vites daha doğrusu. Takalım, frene bastık. Kameramız açıldı. Arkadaki araca yaklaştığımı söylüyor. Burada 3 kademe görüyorsunuz. 1,5 metreye tekabül ediyor. Üçünün birlikte uzunluğu. Kabaca 1-1,5 metre. Direksiyonu çevirdiğimde bu çizgiler dönmüyor. Bazı araçlarda biliyorsunuz lastik izini gösterecek şekilde, lastik yolunu gösterecek şekilde bu çizgiler hareket ediyor. Burada öyle bir özellik yok. N modu, boş mod. Sürüş modu, D modu ve motor freni modu olan brake modu. Kılavuzda özellikle vurgulamış. B modunun tek bir fonksiyonu var. O da motor freni sağlayarak daha yüksek fren enerjisinden geri kazanım, elektrik enerjisi üretebilme amacıyla koyulmuş bir sistem bu. Ya da yokuşları daha kontrollü inmek istiyorsanız bu modu kullanın demiş. Bu modun başka bir fonksiyonu yok diye özellikle kılavuzda vurgulamış. Bazıları demiş ki B moduna aldığınızda araç kendini sıkıyor, daha yüksek devir çeviriyor. Yani aslında B modu bir spor mod demiş. Böyle bir şey yok. B modunu alıp arabayı sürebiliyorsunuz. Ama araba böyle biraz ıkınarak gidiyor. Biraz ağır gidiyor. Sanki tekerleğinin biri dönmüyormuş gibi gidiyor. Ağır kalıyor. Ve ayağınızı gazdan çektiğiniz anda da enerji üretmek için öne doğru yığılıyor. Keyifsiz bir mod. Yani normal şartlarda düz yolda sürülecek bir, kullanılacak bir seçenek değil. Yokuş aşağı inişlerde çok faydası oluyor. Otobüslerdeki, kamyonlardaki retarder sistemi gibi bir fonksiyonu var. Güzel bir de sesi var. Sanki otobüs sürerken retarder'a takmışsınız gibi. Normal D modunda yokuş aşağı inerken bir birim enerji üretiyorsa B modunu aldığınızda da 1.4 veya 1.5 birim daha fazla enerji üretiyor. Yani çok şart olan bir mod değil. Ama yokuş aşağı inişlerde kullanması güzel bir mod. Frenlerinize yüklenmemiş oluyorsunuz. Zaten araç sürüş yardım sistemleri sayesinde yokuş aşağı inişlerde otomatik frenlemeler de yapıyor. Yani sizin tek yapmanız gereken direksiyonu tutmak.
Demiş ki zaten kılavuzda böyle yanlış kullananlara ve o yanlış bilgiyi yayanlara yönelik B modunu sürekli kullanırsanız yakıt verimliliğiniz düşer diye özellikle vurgulamış. B modunun sadece rampa inişlerinde, yokuş aşağı inişlerde daha kontrollü ve daha yüksek enerji kazanımı sağlamak için olduğunu özellikle vurgulamış. N modu ile alakalı da bir hatırlattığı, altını çizdiği bir şey var Toyota'nın. N modundayken <clears throat> benzin motoru hibrit bataryayı şarj etmez. O yüzden aracı N modunda fazla tutmayın. Bakın hibrit bataryamız şu anda net görünüyor mu bilmiyorum. 3 diş var. Zaten sistem 3 dişin altına inmesine izin vermiyor. Ama siz N modunda uzun süre beklerseniz ve 3 dişin altına inerse hibrit akünüz deşarj olabilir ve bu deşarj olayı da akünüze zarar verebilir demiş. Arabayı uzun süre N modunda bekletmeyin. P'yi alın, o şekilde bekleyin. Gerekirse benzinli motor aküyü şarj etsin diye özellikle vurgulamış. <clears throat> Sürüş modları. 3 tane sürüş modu var. Bu düğmenin altında gizli. Düğme yukarı aşağı doğru hareket ettiriliyor. Şimdi normal moddayız. Yukarı bastığımda spor. Aşağıya çektiğimde Eco moduna geçiyor. Renklendirme yapmışlar. Spor için kırmızı. Normal mod biraz gri. Eco modu da birazcık yeşil. Bende renk körlüğü de var. Tam göremiyor olabilirim renkleri. Spor mod güzel. Spor mod gerçekten güzel. Arabayı virajdan viraja atacağım diyorsanız, böyle dağ yollarını tırmanıyorsanız spor mod gerçekten güzel. Safkan bir spor değil, genetik olarak bir sportif bir özellik taşımıyor ama güzel. Keyif veriyor. Otoyolda yüksek süratle giderken spor modu alabilirsiniz ve çok da takılmayın. Yakıt tüketimine olumsuz etkisi olacak diye çok da takılmayın. Araba spor moddayken bile tasarruflu olabiliyor. Şimdi ne söyleyebiliriz başka? Araç şu anda 6491 kilometrede ve kendi tecrübemden kaynaklı olarak diyebileceğim. Ha bir de EV mod var. Tam elektrikli mod. Şu anda tabi bastım ama hibrit akü zayıf. 3 diş var. Kullanıma müsait değil diyor.
EV moduna bastığınızda sadece hibrit akünün içindeki gücü kullanıyor. Saatte 60 km hıza kadar EV modunu kullanabiliyorsunuz. Elektrikli araç modunu kullanabiliyorsunuz. 60'ı geçtiğinizde benzinli motordan destek almaya başlıyor ve EV modundan çıkıyor. Yalnız bir garip bir durum gözlemledim. Geçen haftalarda köyüme gitmiştim. Orada nedense belki yüksekte olduğu için olabilir. Sonuçta atmosferik motor bu. Öyle bir bağlantı kurdum kendimce. Çünkü kılavuzda buna dair bir uyarı yok ya da bilgi yok. EV modunu aldım köyün içindeyken. Nedense 40 kilometrenin üstüne çıkınca benzinli motor devreye girmeye başladı. Orada bir gözüme takılmadı değil. Bunu da belirteyim. Birisi park manevrası yapıyor. Çarpacak mı diye bakıyorum. Evet, çarpmadan gitti. Güzel. Şimdi ne diyordum, biraz önce bölündü. 6491 kilometredeyiz şu anda. Tecrübemden kaynaklı olarak şunu söyleyebilirim ki bu arabada EV mod oyuncak niyetine koyulmuş. Şuradaki drive modlar biraz oyuncak niyetine koyulmuş. Aslında bu arabada iki tane somut pratik kullanıma uygun mod var. Birisi spor mod, birisi de zaten normal mod. Eco'ymuş, EV modmuş falan, bunlar biraz kullanıcının gözünü boyamak için koyulmuş gibi görünüyorlar. Neden? Araç, siz bu EV tuşuna basmasanız da araç elektriği mümkün olduğunca hibrit aküden beslenmeye çalışıyor. Siz buna basın ya da basmayın. Ya da sizin Eco'ya almanıza gerek yok. Araç zaten sürekli Eco'da. Sürekli tasarruflu bir araç bu. Yani şu normalle bu Eco arasında tasarruf açısından çok da bir fark yok. Yarım litre bile bir fark yok. Bu aracın iki gerçekçi modu var, sürüş modu. Birisi normal, öbürü de spor mod. Hiç kasmayın yani. Sürüş keyfinizden törpülemeyin. Eco moduna alacağım. Klimayı da Eco'ya alacağım. Araç daha az yaksın. Hiç kasmayın. Geçenlerde Korkuteli'nden Antalya'ya indim. Üniversitenin olduğu bölgeye yakın bir noktaya kadar indim. 50 kilometrelik yolu yol bilgisayarı 2 litre yakıt tüketimi gösteriyordu. Yolun %60'ında hibrit güçle inebilmiştim. Rampa inişi daha fazla olduğu için.
Aynı yolu ters yönde, yani Korkuteli'ne giderek tırmanış yönünde gittiğimde ise 4.2 litre yaktık. Klima açıktı. 2,5 kişiydik arabada oğlumla beraber. Oğlum, eşim ve ben. Ve yine bir hafta önce Korkuteli'nden Antalya'ya indiğimizde 1.8 litre yaktırabilmiştim. O zaman hava biraz serindi, klima açmadı, istemedi bizimkiler. Belki ondan kaynaklıdır. Yani araç rampada inseniz, düz yolda gitseniz, rampada çıksanız her türlü tasarruflu, her türlü verimli bir araç. Bir kere yüklüydük, bagajımız da yüklüydü. Araçta 4 kişi vardı. Spor modu da açmıştım. Çaktırmadan. Klima da açıktı. Yine Korkuteli'ne gittik. 6 litre yaktı. O gün şaşırmıştım. Demek yakabiliyor bu araç demiştim. Özetle, eğer insan gibi sürüyorsanız bu araçla şehir içinde çoğunlukla 3 litrenin altında rahatlıkla gezebilirsiniz. Şehir dışında ise 4 litre seviyelerinde rahatlıkla gezebilirsiniz, sürebilirsiniz. Söylenebilecek başka ne var? Ha evet, park modu. Bakalım sesi duyabilecek misiniz? P'yi aldığında araç kendisi el frenini sıkıyor ve park moduna geçiyor. Yani sizin şuna ayrıca basmanıza gerek yok. Her ne kadar kılavuzda buna da basın demiş ama zaten ben şu anda buna bir dakika. Bakın şimdi P'yi alacağım. Bakın kendisi park frenini çekiyor zaten. El frenini çekiyor. Bu dediğim şey tabii ki 2025 model için geçerli. Önceki modellerde farklı bir sıralama olabilir. Örneğin eşimin Corsa'sında böyle bir düzenek yok. Önce boşa alıyoruz orada. Sonra el freni. Ondan sonra P'yi alıyoruz. Zaten mantıklı ve olması gereken sıralama bu. Ama bu araçta serviste de öyle söylediler. Özellikle sordum. P'yi almanız yeterli dedi ve adam hatta gösterdi orada. N'yi aldı. Sonra P'ye çekti. Bakın el freninin çalışma sesini duyuyorsunuz. Kendisi çekiyor dedi. Ama dediğim gibi bu 2025 model Toyota Corolla için geçerli. Önceki modellerde farklı bir sıralama olabilir. Aracınızın kılavuzuna bakmanızı öneririm. Viteslerle ilgili eleştiri ya da öneri.
Aklıma gelen bir şey yok. ECVT şanzıman mevcut arabada. Bazı insanların ön yargıyla yaklaştığı bir şanzıman türü. Yok elektrik sesi çıkarıyor, yok gitmiyor gibi abuk sabuk yorumlar yapmış bazıları. Daha doğrusu kullandıklarından ya da tecrübe ettiklerinden değil, sağda solda duydukları şeyleri tekrarlıyorlar. Evet, araç yüke bindiğinde biraz garip bir ses çıkabiliyor. Sanki vites atmıyormuş gibi bir algı yaratabiliyor ama o esnada aşağıda iki tane CVT şanzımanın iki tane tamburu arasında deliler gibi oranlama yapıyor araç. Size güç sunabilmek, performans sunabilmek için ve bu performansı da sunuyor. Aracın şanzımanı güzel, şanzıman motor uyumu çok güzel. 1.8 motor tasarrufa katkı sağladığı gibi performansa da deli bir katkı sağlıyor ve bunu da hibrit akünün de çok ciddi katkısıyla gerçekleştiriyor. Yani araç bir orkestra gibi. Şanzıman ne yapacağını biliyor, motor ne yapacağını biliyor, hibrit akü de ne yapacağını biliyor. Geriye bir tek sürücü kalıyor. Eğer sürücü aracını tanımıyorsa, insan gibi de sürmeyi bilmiyorsa bu araçtan, hibrit sistemden ve bu ECVT şanzımandan, sürekli değişken oranlı şanzımandan keyif alamaz. Ama insan gibi sürebiliyorsanız, aracın size sunduğu güvenlik özelliklerini, sürüş asistanlarının özelliklerini tanıyıp onlarla uyumlu sürebiliyorsanız çok güzel gerçekten. Ben tıpkı Tesla'larda olduğu gibi bu aracı tek pedal kullanıyorum neredeyse. Hiç frene basmıyorum. Sadece frene basışlarımı en son duruşlarda, en son duruşumda yapıyorum aracı sabitlemek için. Frenlemeleri, mesafe ayarlarını bütün sürüş asistanları kendileri gerçekleştiriyor. Ben sadece gaz ayarını yapıyorum. Çok da büyük rahatlık. Eğer bu teknolojilere, bu yapıya uyum sağlayabilecekseniz bu şanzıman, bu tasarım güzel bir tasarım. Güzel bir harmoni yakalamış burada Toyota. Takdir etmek lazım. Evet. 6491 kilometrede edindiğim tecrübe şimdilik bu kadar. Nazar değmesin. Daha da güzelini umarım yaparlar diyelim.
Lütfen şu körükten ve şu, tamam çok erkeksi. Evet, gerçekten arabaya ağır bir hava katıyor. Erkeksi bir hava katıyor. Zaten bu tip tasarımlar maskülen ikonlardır. Erkeklik ikonlarıdır. Sembolleridir. Ama yani bakış açısını değiştirmek iyi olabilir. Buraya başka bir şeyler getirilebilir pekala. Neyse. Yolda olanlara, trafikte olanlara kazasız belasız sürüşler dileriz.